Merhaba arkadaşlar. Bugün 6. sınıfın ilk konusu olan doğal sayılarla işlemler konusuna başlıyoruz. Bu konumuzun 3 alt başlığı var. Birincisi üslü ifadeler. Bugün bunu anlatacağım size inşallah. Diğer ikisini bir sonraki derslerde anlatırız diye umuyorum. İlk olarak üslü ifadeleri günlük hayatta nerelerde kullanırız? Kısaca ondan bahsetmek istiyorum. Çok büyük rakamları, sayıları telafi ederken üslü ifadeler kullanıyoruz. Nedir bu çok büyük rakamlar? Nerelerde kullanılır? Atom taneciğini bulmaya çalışırken çok büyük rakamlara ihtiyaç duyarız. O zaman da üslü ifadeler devreye giriyor. Ve biz bunu hesaplamıyoruz, kullanmıyoruz ama kullanan birileri var bir yerlerde. Biz bizi ilgilendiren kısma dönecek olursak üslü ifade nedir derseniz, üslü ifade bir sayının kendisi ile tekrarlı çarpımıdır. Nedir bu sayı? Farz edelim ki bu sayımız 5 olsun. 5 sayımızın üzerinde gördüğünüz gibi bir 2 rakamı var. Bu demek oluyor ki 5'i 2 kez çarp demek. 5'i 2 kez çarparsak bize neyi verir? 5 çarpı 5, bu da bize 25 sayısını verir. Buradaki 5 taban, 2 de üst ya da kuvvet olarak adlandırılır. Biz buradaki 5'e taban, 2'ye de üst ya da kuvvet olarak adlandırırız. Başka örneklerle devam edecek olursak 5 üssü 3 sayımız var burada. Bunu hesaplayalım. Bu ne demektir? 5'i 3 kez çarp demektir. Çarpalım. 5 çarpı 5 çarpı 5. Sırayla çarpalım. 5 kere 5 25. 25 çarpı 5 125. 8 üzeri 2 ya da 8'in kuvveti diye de adlandırabiliriz bunu. 8'in karesi de diyebiliriz. Bunu hesaplayalım. Ne demek istiyor bize? 8'i 2 kez çarp. Çarpalım. 8 kere 8 64. 7 üssü 3. 7'yi 3 kez çarpalım. 7 kere 7 49. 49 çarpı 7 343. 2 üzeri 4. 2 rakamını 4 kez çarpmamız isteniyor. 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4 kez çarptık. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16 sonucunu verecektir bize. Bu defa tam tersi bir durum isteniyor bizden. Hep üslü bir ifade verilip bunun açılımını buluyorduk. Oradan da değerini hesaplıyorduk. Şimdi bize açılımı verilmiş bir ifadeyi üslü biçime getirmemiz isteniyor. Bu nasıl olacak? 2 sayısı tekrarlı çarpıldığı için buradaki tabanımız 2'dir.
Üstümüz kaçtır? 4 kez çarpıldığı için de üstümüz 4'tür. Bir önceki örnekte bunu hesaplamıştık. Tekrar hesaplayalım isterseniz. 2 çarpı 2 4, 4 çarpı 2 8, 8 çarpı 2 16. Burada size söylemem gereken önemli notlarım var. İlki, 1'in tüm kuvvetleri 1'e eşittir. Bu ne demek? Yani tabanın 1 olduğunda üstüm kaç olursa olsun sonucum hep 1'e eşit olacak diyor. İsterseniz bunu bir görelim. Doğru mu söylüyor? Bir sayısını 3 kez çarp demek değil miydi 1 üzeri 3? 1 kere 1 1, 1 kere 1 1. Evet, 1 üzeri 7. Bir sayısını 7 kez çarp demek. Burada size söylemem gereken bir dipnot var. Biz artık büyüdük, 6. sınıfa geldik. Çarpma sembolü yerine çarpma işlemlerinde nokta sembolünü kullanacağız. Şuraya bir yazayım. Çarpı yerine nokta kullanıyoruz. Bu da çarpma işlemi demek. O halde şöyle yazabilir miyim? 1 çarpı 1 çarpı 1 çarpı 1. 7 tane yazacağım. 4 oldu. 5, 6, 7. 7 tane bir sayısını çarptığımızda sonuç yine 1 olacaktır. Aynı şekilde bir tane 1 diyor. 1 üzeri 1, bir tane 1 zaten o 1'dir. Bu örneğimize bakalım. 1 üzeri 2007. Biz buraya 2007 tane 1 sığdırmamız biraz zor olur ve zaman alır. Ama biz biliyoruz ki 1'in tüm kuvvetleri, yani 1'in üzerindeki sayı ne olursa olsun sonuç yine 1'e eşit olacağından buraya rahatlıkla bir rakamını yazabiliriz. Bir sonraki önemli notuma gelecek olursak, üstü 1 olan doğal sayının değeri kendisine eşittir. Üstü 1 olan doğal sayının değeri. Yani burada 4 rakamının üzerinde 1 var. Ne diyor notum bana? Kendisine eşittir. O zaman rahatlıkla 4 yazabilirim. Zaten mantıklı değil mi arkadaşlar? 4'ten bir tane yaz demekti. Aynı şekilde 2007 üzeri 1, 2007'den bir tane, o da 2007'ye eşittir. 13 üzeri 1 yine 13'tür. 9 üzeri 1 yine 9'a eşittir. Bir sonraki notuma gelecek olursak, 10 sayısının üstü alınırken bir rakamının yanına üst kadar 0 eklenir. Bu ne demek? Örnekte daha iyi anlayacağız. 10 sayısının üstünü alıyoruz gördüğünüz gibi. 10 üzeri 4, bir rakamını yazıyoruz. Üst kaçsa o kadar 0 ekliyoruz. Ekleyelim. 2, 3, 4. Bu sayı da bize 10.000'i verecektir. Yani demek istiyor ki 10 üzeri 4 10.000'dir. Sağlamasını yapacak olursak 10 çarpı 10 çarpı 10 çarpı 10. Sonucumuzu şuraya yazalım çünkü oraya sığmayacak. 10 kere 10 100. 100 kere 10 1000. 1000 çarpı 10 10.000. Gördüğünüz gibi böyle de doğru sonucu bulabiliriz. Ama bu notla işler daha kolay.
10 üzeri 5. Bir rakamını yazıyorum. Üst kadar 0 ekliyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bu da bana 100.000'i verir. 10 üzeri 6 aynı şekilde bir rakamını yazdım ve yanına 6 tane 0 ekledim. Bakın arkadaşlar dikkat edin. Onun yanındaki sıfırı hiç görmüyoruz. Bu da bize 1 milyonu verir. 10 üzeri 1. Bir rakamını yazdım. Üst kadar yanına 0 ekledim. Zaten biz her sayının üssü 1 olursa kendisine eşit olduğu kuralından da bunu biliyorduk. Aynı şekilde bu nottan da yapmış olduk. Evet arkadaşlar, şimdi bir problemle devam ediyoruz. Nisa birinci gün, bu arada tüm Nisa'lara selam olsun buradan. Nisa birinci gün 2 üzeri 2 dakika, ikinci gün 4 üzeri 2 dakika, üçüncü gün 10 üzeri 2 dakika yüzmüştür. Toplam kaç saat yüzmüştür? Şuraya kısaca bir not almak istiyorum problemimizle ilgili. Birinci gün ne kadardı? 2 üzeri 2. İkinci gün ne kadardı? 4 üzeri 2. Üçüncü gün 10 üzeri 2. Ya da bunu 2'nin karesi, 4'ün karesi, 10'un karesi olarak da okuyabiliriz. 2 üzeri 2'yi bir hesaplayalım isterseniz önce. 2 çarpı 2'den 4'tür. 4 üzeri 2 ne demek? 4 çarpı 4. 4'ü 2 kez çarp demek. O da bize 16 sonucunu verir. 10 üzeri 2'yi 10 çarpı 10'dan da yapabilirim. Ya da 10'un üssü alınırken bir sayısını yaz. Üst kadar 0 ekleden de yine 100 bulabilirim. Şimdi bunları toplayalım. Toplam kaç dakika yüzmüş? 116, 120 dakika yapıyor. Siz isterseniz bunu rakamları alt alta getirerek tek tek toplayabilirsiniz. 120 dakika yüzmüş. Ama bizden kaç saat yüzmüştür? Bunu istiyor. 120 dakikanın da 2 saat olduğunu biliyoruz. O yüzden cevabımız 2 saattir. Bir sonraki örneğime bakalım. 4 tane arkadaşım var ve bu arkadaşlarımın elinde tuttukları pankartlar var. Bu arkadaşlarımı küçükten büyüğe sıralamam isteniyor benden. Hesaplayalım öncelikle. Farklı renklerle yazayım. Hesapladıklarım karışmasın işlemlerim. 1 üzeri 200. Bir sayısının üstü kaç olursa olsun 1'e eşit demiyor muydu bana notum? O halde Uras 1'dir. 12'nin karesi. 12'nin karesini hesaplayalım. Bunun için özel bir yöntemim yok. 12 çarpı 12. Bu da 144'ü verecektir. O halde Elif'e de 144'ü verelim.
Eymen'e geldi sıra. Ne diyordu notum? Onun üssü alınırken bir sayısı yazılır, üst kadar sıfır eklenir. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu da 1 milyon verir bana. Evet, şimdi Ahmet'e bakalım. Üssü 1 olan doğal sayının değeri kendisine eşitti. O zaman doğal sayımızın üssü 1, o zaman kendisi olan 100 sayısına eşit olmuş olacak. Küçükten büyüğe sıralayacak olursak en küçüğümüz Uras. Uras küçüktür. Bir sonraki küçüğümüz Ahmet. Bir sonraki küçüğümüz Elif. Bir sonraki küçüğümüz de Eymen. Bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.